Başlayayım mı? Zaten bu evdeki her işi ben yapıyorum. Kimse hiç demiyor ki Merve günah, Merve çalışıyor. Ama yok. Hepsi anca yan gelsin yatsın. Birinin elinden telefon düşmez. Zaten biri de akşama kadar dışarıda boş boş gezer. Neymiş efendim, ben çalışıyormuşum. Ama elde avuçta bir şey yok. Yok nedense. Ayşe, hadi gel bana yardım et.
Öf ya, bıktım artık. Ayşe şunu yap, Ayşe bunu yap.
Yani.
Ne oluyor? Ne oluyor? Annem var karşında, arkadaşın yok. Bu evin kızısın, yapacaksın.
Yapmak istemiyorum anne.
Ama zorundasın.
Tamam ben
Bu evde yaşıyorsan bu kurallara uymak zorundasın. Anladın mı beni? Hemen mutfağa yardım etmeye, hemen.
Tamam.
Kapıya bak önce.
Geliyorum.
2 saattir kapıyı çalıyoruz. Neden açmıyorsunuz?
On elim yok ya, hangi birine yetişeceğim ben?
Tamam çok konuşma yeter. Yemekte ne var bugün?
Makarna ve bamya çorbası.
Her gün aynı şeyden sıkıldım, bıktım artık. Yeter yani.
O zaman çalış getir biz de yiyelim. Hatta bir gün dedim ki de canım çocuklar hadi kalkın dışarıdayım. Ama yok, anca kafelerde beyefendi kendi başına yesin. Hiç muhatap olamayacağım.
Tamam sus, çok konuşma. Abi nerede kızım? Geldi mi bugün?
Geldi baba. İçeride bilgisayar oyunu oynuyor.
Çağırsana abini gelsin, yemekler soğumadan yiyelim.
Tamam babacığım.
Senin neyin var?
Niye? Pardon.
Ya hadi hadi.
Nasıl neyim var? Bu evdeki her şeyi ben yapıyorum. Merve eve temizle, Merve yemek, Merve çok yoruldum, yetişemiyorum artık.
Tamam bir şey olmaz. Sakin ol az bir şey. Bu kadar üzülme.
Bak gelmiyorlar. Bir de sen çağır şunları.
Veli, Ayşe, hadi kızım, hadi oğlum sofraya, yemekler soğuyor.
Tamam babacığım, geliyoruz.
Ben söylüyor muyum? Alo, benim yazmıyor.
Kızım dersler nasıl gidiyor?
Benimki süper baba.
İşte annesinin kızını alacak.
Oğlum senin dersler nasıl gidiyor?
Kendimi bir vursam söyleyeceğim. <laughs> Babacım derslerim kötü ya.
Sanki oradan doğaçlamaya
Hoca bizi çağırdı.
Bizi mi çağırdın? Ne diye? Ben de öğrenmek için.
Sanırım devamsızlık yaptım.
Ha. Gidip bakarız oğlum, bir şey olmaz ya sen.
Notlar düşük.
gidip bakarız mı? Gerçekten daha sakin kalabiliyor musun? Gidip bakarız ne? Gün boyu elinde telefon, okulda eve, dışarıda oynar, sokaklarda. Şu elindeki telefonu bir alamadın sen.
Oğlum telefonu bırakma, devam et oynamaya, tamam mı? Sen de orada çekilmeye devam et.
Hah, işte bu yüzden dersleri kötü, okulu yok. Zaten böyle oluyor. Bıktım artık. Senin yüzünden yüz buluyorlar.
Tamam hadi oturalım yeter, anneniz çok konuşuyor. Hadi kapat.
Motor.
Hadi oturun şu sofraya ya. Her akşam her akşam aynı tantana, bıktım.
Ben yemek yemeyeceğim değil mi?
Yani.
Ben söyleyeyim.
Tamam, devam et.
Al kızım.
Ben yemek yemeyeceğim ya.
Al.
Hadi otur, hadi yemek ye.
Ben yemek yemeyeceğim. Her gün aynı yemek.
Vallahi oğlum onu da bana değil babanıza söyleyeceksiniz. Alsa da yapsak.
Yeter otur oğlum, hadi yemeğimizi yiyelim hadi.
Ay yoruldum gün boyu ya. Gerçekten yoruldum. Diyorsun niye bunun altını almamış diye Merve bir tartıştı bir.
Veli oğlum yaramazlık kes, masayı da sallama yeter.
Oğlum ben sallamıyorum masayı.
Sadece masa değil. Ay, avizeler de sallanıyor.
Ya sakin olun.
Deprem oluyor galiba.
Sakin olun, deprem oluyor, bir şey olmaz.
Deprem oluyor.
<laughs>
Yalnız arkadaşlar şimdi fazla sallamayın, sandalyeler kırılabilir.
Abi ben bazı sefer sandalyenin sallanmasıyla salladım. Bu dans ediyor resmen.
Vallahi deprem oluyor galiba.
Kayıtta mıyız ya?
Kapı kornaklarının yere geçelim. Kimin yaptı?
Dur sen hadi. Tamam Ayşe sen benimle gel kızım.
Tamam babacığım.
Devran sen de benimle çamaşır makinesinin yanına otur oğlum. Devran ne alakaysa.
Şunu da salla.
Elektrik var çocukta.
Ne oldu?
Ya abi ne diyorsun şimdi ben?
Hı? Şey diyor. Işıklar, ışıklar.
Sen
İnşallah deprem çantası.
Şşş.
hadi hadi ya.
Işıklar, ışıklar niye söndü diyorsun sen?
Işıklara ne oldu?
Korkma oğlum, buradayız. Geçer şimdi birazdan.
Yavaşladı galiba.
Yavaş hadi yavaş hadi çıkalım hadi.
Hadi çıkalım.
Oğlum deprem çantasını al. Deprem çantasını al gel. Nasıl ne yapsın? Al gel hadi al.
Çantada fener de var. Çantada fener de var oğlum.
Tamam abi bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi.